Well, Kurdish flags are flying here now on top of what was a Syrian intelligence building.
Burada şimdi Kürt bayrağı dalgalanıyor. Burası eskiden Suriye istihbarat birimlerinin kullandığı bir yerdi.
This is a real sign of how power has changed hands in this area. The Syrians were forced out on the twentieth of July when protesters, some of them armed, surrounded the building.
Bu bölgede işlerin nasıl değiştiğinin bir işareti, iktidarın el değiştirdiğini gösteriyor. yirmi Temmuz'da değişti burası.
And that scene was repeated in other Kurdish towns and villages.
Göstericiler binayı sarıp denetimi ele geçirdiler.
Now, the regime is gone, but it didn't manage to destroy all of the evidence of what it was doing here.
Göstericilerin bazıları silahlıydı. Benzer görüntüler diğer Kürt yerleşim birimlerinde de tekrarlandı. Rejimin temsilcileri artık burada değil ama burada yapılanlara ilişkin belirtiler geride kalanlar arasında bulunuyor.
The Syrians were burning as they fled, but we have found some documents here, some charred remains that survived the fire.
Suriyeliler giderken belgeleri, kağıtları yakmaya karar vermişler.
Now, these are records of some of the people who were kept here, their names, details about their families, brothers, sisters.
Ama bunlar gibi bazıları hala görülüyor. Burada tutulanlara ilişkin bilgiler bunlar. Aile bireylerinin isimlerinin ayrıntıları.
Locals say when somebody was brought in here, they were kept until they confessed.
Yerel halktan konuştuğumuz insanlar buraya getirilenlerin itiraf edene kadar tutulduklarını söylüyor.
Now, though the Syrians have left this building, the regime has not gone completely from this region.
Gitmesine gittiler ama rejim burayı tam olarak tehdit etti denemez.
There are still pockets of Syrian security forces. They're traveling around.
Bazı güvenlik birimleri hala bazı cepleri kontrol altında tutuyor.
You can see them in some areas. They are keeping a low profile.
Ortada fazla görünmüyorlar ama hareketlerimize dikkat etmeliyiz.
They tend to be staying off the streets, but there are some security forces not far from where we are now, just a few minutes away.
Dolaştığınızda görüyorsunuz onları. Ordu birlikleri hala görülebiliyor.
So we have to be careful about our movements.
Kürtler ordu birlikleri geri dönerse savaşacaklarını, Beşar Esad yönetimine karşı isyana katılacaklarını söylüyor.
Kurds say that if the Syrians try to come back and retake control, that they will fight, that they too will take up arms against Bashar al-Assad.